Bugün mega kutu, üç tane büyük kutu açacağız. Hadi başlayalım. İlk büyük kutulardan başlıyorum. Ödüllere geliyorum. Bunu bitirmek için çok uğraştım. Arkadaşlar. Açıyoruz. Bir şey çıkmıyor. Mega kutumuza girelim. Şurada beş yazdı ya. Arkadaşlar beş yazdı. Böyle bir şey olamaz. beş yazdı ya. Ben bunu yapmak için kaç saat uğraştım. beş yazdı. Arkadaşlar ben şimdi gidip beş yazdı. Yanımda Berkay var. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. beş yazdı. Arkadaşlar böyle şey yok ya. Biz beş yüz yapıp geliyoruz şunu arkadaşlar. Arkadaşlar tamam aldık. Hazırız, yanımda Berkay var.
Merhaba.
Aldık. Berkay açacak. Aç bakalım.
Açıyorum sizin şansınızı.
Arkadaşlar bir şey gelmedi. Bir şey gelmedi. Ya Saf gümüş altın var, Leon var. Keşke bunu alabilsek. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim açıp yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.